Yanar yanar, canım yanar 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 yanar.
Seni alacağım.
İçim yanar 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 yanar, ah.
Şimdi Ferdi Tayfur'un hayatında çok önemli bir insan var.
İçim yanar
Beraber yol yürüdü. Yıllarca ben biliyorum şarkılarını, albümlerini piyasaya sürmeden önce onu çağırır, o şarkıları ilk önce ona dinletir. Benim de çok sevdiğim, geçmiş yıllarda bendeniz Ayfun Kaplan'da onunla aynı kurumda çalışmaktan gurur duyuyorum. Kral F M'de ben de program yapmıştım. Kral F M'in Türkiye'nin en sevilen radyo programcısı, Ferdi abimizin gönül dostu, yol arkadaşı Afrikalı Ali'yi alkışlarla davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, protokolde bulunan aile üyeleri, siz çok kıymetli Adanalılar, siz çok kıymetli Ferdi Tayfur severleri. Bu özel günde Ferdi abimizi sağlığında olduğu gibi yine bu özel anı taşıyan bu güzel mekanın açılışına geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. doksan beş yılında kendisiyle tanışma şerefine nail oldum. Evinde ağırladı. Sonrasında da uzun yıllar süren bir abi kardeş ilişkimiz başladı. Özellikle müzikle alakalı çok paylaşımlarımız oldu. Sevgili Ayfun'un da az evvel söylediği gibi şarkılar piyasaya çıkmadan evvel Ferdi abi beni arardı. Fikrimizi sorardı, beni ve Gezegen Mehmet'i. Biz şarkılarla alakalı yorumlar yapardık. Kendi Ferdi Fon albümünden, firmasından çıkarttığı sanatçılarla alakalı görüşlerimizi söylerdik. Her hafta Ferdi abim kesinlikle beni arardı. Radyoya ne zaman davet etsek gelirdi. Hatta sürpriz yapar bazen. Yurt dışından gelirken radyomuzun binası yolu üstündeydi. Bize uğrar öyle giderdi. Çok anım var. Sizleri onlarla çok meşgul etmek istemiyorum ama Ferdi Tayfur sevgisi böyle. Biz yaşarken de kıymetini bildik. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Onu yalnız bırakmadığınız için. Türkiye'nin gerçek sanatçı karşılığının karşılığıdır Ferdi Tayfur ismi. Bir alkış sizlerden ona rica ediyorum. Canı gönülden lütfen. doksan altı yılında Gülhane Parkı'nda ilk sunuculuğunu yaptığımda yine böyle coşkulu bir kalabalık. Ayaklarım titreyerek ilk kez bir konserini sundum. Ondan sonra onlarca konserde beraber olduk.
Arnavutköy'de bir konserimiz oldu. Arnavutköy'ün o zaman bulunduğumuz bölgenin nüfusu otuz bindi. yetmiş bin kişi geldi. Çok duyuru yapmamamıza rağmen. Statlarda konserler yaptık. Statlar ağzına kadar doldu. Bir o kadar insan da dışarıda kaldı. Kazlıçeşme Meydanı'nda en son bir konser yaptık. Orada da yine aynı şekilde sevenlerini hiçbir zaman kırmadı, bizleri hiçbir zaman kırmadı. Gönlümüzde, kalbimizde en güzel yere sahip. Türkiye'de en çok kalabalığı toplayan sanatçı Ferdi Tayfur'dur. Türkiye'de en çok kasetleri satan sanatçı Ferdi Tayfur'dur. Türkiye'de sinema filmleri en çok izlenen sanatçı Ferdi Tayfur'dur. Ben mektup alırdım. Eskiden sosyal medya yok, mail yok. Herhangi bir mesaj gönderme ortamı yok. Ayda otuz bin, kırk bin tane mektup alıyordum sırf Ferdi Tayfur için. Hatta Kanal yedide bir programa beraber çıktığımızda ben o mektuplardan birkaç tanesini de orada canlı yayında getirdim. Kendisi de şaşırmıştı. Ablam da oradaydı. Nerede ablam? Beraber programa katılmıştı, katılıyorsanız. O mektuplar hala duruyor bende, saklıyorum. Çoğu açılmamış mektuplar, çoğu okunmamış mektuplar. Bende çok anısı var. Benim nikah şahidimdir Ferdi Tayfur bu arada. İki kişi nikah şahidim olacaktı. Dedim Ferdi abi bir tanesi sen olur musun? Benim dedi yanımda bir şey isterken sıkılma. Sen benim Kral F M'deki silahşörümsün demiştir bana. Rahmetle anıyorum, duayla anıyorum. Sizlerden ricam, hep alkışlıyoruz ama bir de ruhuna bir Fatiha gönderelim mi hep beraber? Tüm geçmişlerimizin ruhu için, Ferdi Tayfur abimizin de tüm geçmişlerine, annesinin ruhuna, tüm ölmüşlerimizin ruhuna El Fatiha. Şimdi çok kıymetli bir abimi çağıracağım. Ferdi Tayfur şarkılarıyla kalbimize taht kurdu. O şarkıları kelimelere döken, yazılara döken, namelere döken de çok değerli bir insan var. Ben Ferdi Tayfur'un Gülhane konserinde tanıştım kendisiyle doksan beş ya da doksan altı yılı. O yıldan bu yana onunla da bizim bağımız kopmadı. Şu an Adanalılar çok şanslı. Yaşayan bir efsaneyi şimdi birazdan sizlere davet edeceğim. Ferdi abimizin gerçek yol arkadaşı. O güzel şarkılara, o güzel namelere ruh veren, hayat veren, Ferdi Tayfur'un o güzel şarkılarını bize sevdiren, şarkılarını yazan, müziğini yapan, Ferdi abimle çok güzel bir yol arkadaşlığı yapan, senin başka söylemek istediğin bir şey yoksa çünkü bir videomuz var. Videonun arkasından da
Çağırıyor muyuz?
çağırıyoruz. Ama öncesinde bir videomuz var.
Evet.
Ben videodan evvel e, bir Ahmet abim için sizlerden yürekten bir alkış istiyorum. Ahmet Selçuk İlkan.
Birçok sanatçıya, birçok sanatçıya şarkı vermiştir. Ama Ferdi abimize verdiği şarkılar ayrı seviliyor. Onun en sevdiğimiz şarkılarını imzaladığı bir videomuz var. Videonun hemen ardından da mikrofonu Ahmet Selçuk İlkan'a bırakıyoruz. Kocaman alkışlarınızla.
Ve Ahmet Selçuk İlkan gelecek.
Susadım çeşmeye, varmaz olaydım.
Yaşamı boyunca emeği ve alın terini yücelten, onurlu ve ilkeli duruşuyla toplumda saygın bir yer edinen ünlü ses sanatçısı Ferdi Tayfur, bin dokuz yüz kırk beş yılında Adana'nın Hürriyet Mahallesi'nde dünyaya geldi. Babası Cumali Turan Bayburt, dönemin ünlü sanatçısı Ferdi Tayfur'a olan hayranlığından dolayı oğluna onun adını verdi.
Bakmaz olaydım. Ölmeden göreydim baba yüzünü.
Yıllar sonra ölmeden göreydim baba yüzünü diye şarkı yazacağı babasına doyamayan Ferdi Tayfur kendini tamamen halkına adadı ve halkın dilini şarkılarında yaşatmaya başladı. Okumayı ve yazmayı bir hamaldan öğrendiğini anlatan Ferdi Tayfur'un her söylediği şarkı artık halktan karşılık görüyordu. Çünkü o şarkılarda halk kendini buluyordu. on altı yaşındayken şarkıcı olmak hayaliyle Adana'dan İstanbul'a giden Ferdi Tayfur, beklediği ilgiyi göremeyince tekrar Adana'ya döndü ve çiftlikte traktör şoförlüğü yapmaya başladı. Küçük yaşta yaşadığı trajediler onu hayatta kalma ve başarıya ulaşma konusunda güçlü bir mücadeleciye dönüştürdü. Ferdi Tayfur'un şöhretli çıkışını bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Çeşme şarkısı ile yaptı. Şöhreti hayalinin bile ötesine geçti ve Çeşme film oldu. Şarkılarını kalbinden, çocukluğundan akıtarak yazıyordu. Ve ona şöhreti getiren Çeşme planladığı gibi onu hayaline kadar taşıdı. Artık ünlü bir sinema sanatçısıydı. Yapıştı canıma bir kara sevda, huzurum kalmadı, bana sor, akşam güneşi, ben de özledim, sen de mi Leyla, yuvasız kuşlar, Nisan yağmuru ve son sabah gibi onlarca şarkısı halkın diline pelesenk oldu. Ferdi Tayfur gittiği konserlerde daha şarkıya başlamadan halk sözlerini bildiği için kendisine eşlik ediyordu.
Huzurum kalmadı.
Başarılı sanatçının bu gayreti ardından ödüllerini getirdi. elli kaset ve otuz dördün üzerinde film yaptı. dokuz kez altın plak ödülü aldı. bin dokuz yüz seksen iki yılında kendi adına Ferdifon Plakçılık şirketini kurdu.
Bana sor yalnızlığı, ayrılığı bana sor.
Ömrünün kırk yıllık hayat ve sanat yolculuğunun her anında, kederinde, neşesinde, konserinde, sahnesinde, şarkılarını hazırlarken sözünde, bestesinde, yanında ikiz kardeşi gibi duran, birlikte ölümsüz eserlere imza atan Ahmet Selçuk İlkan'la ne çok doyumsuz, muhteşem anıları paylaştılar. Sabahçı kahvelerinde bana sor ayrılığı diyerek yolcu ettikleri ne büyük aşıkları, ne yaralı aşıkları hatıran yeterin nameleriyle teselli ettiler. Muhteşem ikiliydiler onlar. Bütün sevenleri, hayranları ikisini böyle bildiler, böyle sevdiler. Ferdi Tayfur'un müziği sadece eğlence değil, aynı zamanda bir hayatın özüydü. Her parçasında bir yaşam mücadelesi, kayıpların acısı ve tekrar ayağa kalkmanın gücü vardı. O hayatta her şeyin en zorunu, bazen en acısını başarmıştı. Her yeni şarkısı bir yandan kendi hikayesini anlatırken diğer yandan ona dokunan milyonlarca insana umut olmuştu. Toplu taşıma araçlarında kontak açılır açılmaz artık Ferdi Tayfur şarkıları çalıyordu. Zorluklarla şekillenen Ferdi Tayfur'un hayatı başarıyla taçlandı. Müzik kariyerindeki zirveye tırmanırken babasız büyüyen bir çocuğun ne kadar güçlü olabileceğini herkese gösterdi. Ve her şarkısında kaybettikleriyle ve kazandıklarıyla şekillenen hayatının en saf halini dinleyicileriyle paylaştı. Ferdi Tayfur'un müziği bir insanın ne olursa olsun mücadele etmesi gerektiğini, hayatta kalma arzusunun insanı ne kadar yukarıya taşıyabileceğini simgeliyor. O, kayıplarla, yoklukla, acılarla büyüyen bir çocuğun İstanbul'da yıldız gibi parlamasının hikayesini yazdı. Ferdi Tayfur, sahne hayatındaki başarısını ve etkisini yazın dünyasında da sürdürdü ve romanlarıyla döneme damgasını vurdu. Çocukken çalıştığı dükkanı konu alan ve hayatını anlattığı Şekerci Çırağı, Yağmur Durunca, Bir Zamanlar Ağaçtım ve Paraşütteki Çocuk adlı eserleri okurlardan yoğun ilgi gördü. Her karesi azim, kararlılık ve mücadeleyle dolu seksen yılı geride bırakırken dünyanın dört bir yanında eserleri dillere pelesenk olan Ferdi Tayfur, ardında bitmek tükenmek bilmeyen kalabalık bir hayran kitlesiyle veda etti. O gün otomobillerden ve toplu taşıma araçlarından onun şarkılarının sesi yükseliyordu.
Omuzlarda taşınırken bile İstanbul sokaklarında Ferdi Tayfur'un şarkıları yankılanıyordu. Gülüşüne hasretle.
Ferdi amca! Ferdi amca! Ferdi amca, gidiyormuşsun. Fatma ablam söyledi.
Evet yavrum, gitmem lazım.
Ferdi amca, sen gidersen ben ağlarım. Seni çok seviyorum. Ben zaten kimsesizim. Seni bulduğum için çok sevinmiştim. Şimdi sen de beni yalnız bırakıyorsun.
Beni hiç unutma Emin.
Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter. Hatıran yeter.
Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler, seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Aldığım her nefes seni fısıldar. Gelir ta kalbimden vurur şarkılar. Sana mı sözlenmiş, sana mı sözlenmiş Adana'da bütün akşamlar. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıranız yeter, alkışlarınız yeter.
Senden bir hatıra bana bu şarkı, bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Ah, bir yanda yaşanan
O güzel günler,
günler,
bir yanda anılar, bir yanda dünler ve şimdi Adana söylüyor.
yaşatacak.
İşte Adana, işte Sarıçam.
Hatıran
Bir daha.
Bir gün gitsen bile size hatıran yeter.
Yine sen dolarsın bakışlarıma. Mazi mendil olur gözyaşlarıma. Yeter ki, ah yeter ki dokunma anılarıma. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Bilinmez neleri getirir zaman. Ah bilinmez neleri götürür zaman. Aşk, aşk bir hatıradır sizlerden kalan. Bir gün gitsen bile, ama asla gitmek yok. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıranız yeter, varlığınız yeter, alkışlarınız yeter.
Bilinmez neleri getirir zaman, bilinmez götürür zaman.
Bilinmez neleri götürür zaman. Aşk bir hatıradır Ferdi Tayfur'dan kalan.
Bir gün gitsen bile
Hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran
yeter, yeter. Bir gün Gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Şimdi hazır mı bizim koromuz, Adana'mız? Şimdi hep beraber.
Ah, bir yandan yaşanan o güzel,
Piyano.
bir yanda seni yaşatacak.
İşte şimdi muhteşem Adana. Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Gitsen hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter.
Harikasınız, muhteşemsiniz. Bir gün gitsen bile.
Gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Elbette dünyanın en büyük, en güzel, bence en kutsal hazinesi hatıralardır. Hatıralar olmasaydı hayatın hiçbir anlamı olmazdı. Hayatımızı anlamlaştıran ve güzel anılarla yüreğimizi, dünyamızı, gönlümüzü süsleyen o kadar ender insanlar var ki. İşte onlardan bir tanesi efsanesiyle, sesiyle, nefesiyle ve şarkılarıyla ve ölümsüzlüğüyle Adana'mızın, ülkemizin, dünyamızın medarı iftiharı sevgili Ferdi Tayfur'du. Ferdi Tayfur sadece şarkı söyleyen bir sanatçı değildi. Sevgili Ferdi Tayfur'umuz Anadolu'nun bütün köylerine, kasabalarının damarlarına kadar inen, yalnız şarkılarıyla değil, felsefesiyle, saygın duruşuyla, benzersiz kişiliğiyle ve her şeyden önce sizin duygularınızın derinliğine inerek bütün öykülerimizi bir gönül yastığı gibi hayatımıza seren ve duygularını en güzel şekilde nakış nakış yüreğimize işleyen en değerli, en kıymetli, en önemli sanatçımızdı. Onu anmak, onun nefesini, onun her şeyden önce duygularını yeşerten bu bereketli topraklarda onun bugün kültür merkezini, sanat müzesini hep birlikte açmak bence tarihi bir gündü. Burada emeği geçen, bunu planlayan ve bugün bunu gerçekleştiren ve ülkemize de en güzel örneğiyle sunan Başta çok değerli Sayın Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'ye ve sevgili Sarıçam Belediye Başkanımızın büyük emekleriyle Sayın Bilal Uludağ ve emeği geçen herkese alkışların en özelini, en güzelini yürekten diliyorum. Şimdi sevgili Ferdi Tayfur deyince ben bir anda kırk yılı bir anda kırk saniyede anlatamam. Ama hayatım boyunca sevgili Ferdi Tayfur'la yazdığımız her şarkı mutlaka sizin kalbinize işlensin diye yazılan bir şarkıydı. Ama hayatımda ilk defa bir sanatçı için dün gece burada Adana'da o Ferdi Tayfur'umuzun nefes aldığı bu güzel topraklarda kalemi kağıdı aldım ve ilk defa ilk sürprizimi şu an açıklıyorum burada. Henüz yeni yazdığım için ki ben hep ezberden okurum şiirlerimi. Sayın Valimizin de büyük ve güzel rızasıyla, gönlünün rızasıyla ilk kez sizlere burada ve burada bütün Türkiye'ye okumak istiyorum. Sevgili Ferdi Tayfur'a sizin adınıza, kendi adıma yazdığım bir şiiri bakalım birlikte paylaşacak mıyız? Ben çok heyecanlıyım çünkü yazarken kalemimle değil kalbimle yazdığım bir şiirdi bu. İlk kez okuyacağız ve buyurun Tamer Özkan ve Eren kardeşim. Sen gideli huzuru kalmadı artık bu şarkıların. Derbeder şimdi bütün notalar. Boynu bükük artık bütün hatıralar. Oysa bir duamız vardı seninle. Sabahçı kahvelerinde oturup düşlediğimiz ve bu şehrin gecelerinde ne hayallerle süslediğimiz. Ah, senden sonra anlamını yitirdi akşam güneşi. Ben, ben hala o sabahtayım. Başıboş dolaşıyorum şimdi. Seninle el ele, göz göze gezdiğimiz bizim sokaklarda. Ah bir bilsen emmoğlu, ah bir bilsen ne kadar acı şimdi. Ben de özledim, ben de deyip sarılmak o senli resimlere. Oysa, oysa geçen yıl bu zamanlar yazdığımız şiirler geliyor aklıma. Ve şimdi, sen şimdi gel bir de bana sor bu uykusuz geceleri, sensiz geçen saatleri ve bu sensiz sahneleri. Bugün hatıran yeter deyip avutsak da kendimizi.